Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Aynı anda girdik yine. Çok güzel oldu. Evet, Bıyıklı Bey.
<laughs> Direkt düşmeye başladı.
Ben de hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız Gözlüklü Bey?
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Oğlum bu üçlü.
Uzay üstünden mi katılıyorsunuz?
Ben şu an yollardayım. O sebeple nadiren katılacağım. Fakat sizleri de böyle güzel bir organizasyonda yalnız bırakmak istemedim. Birlikte güzel bir yorum yapmak dileğiyle. Ben nadiren gireceğim ama şimdiden dinleyicilerimize ileteyim.
Evet arkadaşlar, Bıyıklı Bey Türk filmlerini daha iyi anlamak için diyar diyar gezip <laughs> yerli halkla konuşuyor.
<laughs> Aynen. Halka indi falan.
Bir zamanlar Anadolu'da.
Bir zamanlar geziyordu yani.
<laughs> Halkın nabzını tutuyor. Evet, filmimize geçiyorum ben arkadaşlar. otuz dört Charing Cross Road filmimiz. Bu bir adres e, bildiğim kadarıyla. O yüzden Türkçesi yok bunun. Filmimiz arkadaşlar David Hugh Jones'un yönetmenliğinde çekilmiş. Helen Hanff'in senaryo kadrosunda, senarist kadrosunda bulunduğu bir eser. Zaten gerçek hikayeden uyarlanmış, gerçek hikayeden alıntılanmış bir film. Bunun aynı zamanda kitabı da varmış. Yine Helen Hanff'in <laughs> yazdığı. Böyle hem kitap hem film bayağı olayın üstüne gitmişler diyeyim. Konumuz ise şu. Ha bu arada şunu da belirtelim. Bu kanalın çok kıymet verdiğimiz bir takipçisinin önerisi bu film. Hiç düşünmeden, hiç tartışmaya bile açmadan direkt listemize aldık. Çünkü kendisi bize oldukça değer verip bizi oldukça bu konuda teşvik eden takipçimiz. Kendisine çok çok selam ediyoruz buradan. Bu öneri için de baştan teşekkür edelim.
Kesinlikle ben de zor şartlar altında olmama rağmen o sebeple katılıyorum buna. Buradan o kıymetli dinleyicimize bol sevgiler, selamlar iletiyoruz. Bir sonraki önerilerini de bekliyoruz.
Kesinlikle yani bu ya genelde dinleyicilerden gelen şeyleri dikkate almaya çalışıyoruz ama hani Gülden Hanım'ın kanala uzun süredir desteği diyelim, hani bize söylediği güzel sözler, bize yaptığı yorumlar bizi çok motive ediyor. Buradan da ona selamlar olsun.
Evet, filmimize tekrar dönüyorum. Filmimizin konusu şu şekilde. Kendi çapında çevirilerle geçimini sağlamaya çalışan fakat edebiyatla iç içe yoğun bir şekilde yaşayan bir kadının kitapları bulamayıp bir ilan görüp İngiltere'de aradığınız kitapları buluruz şeklinde bu minvalde bir ilan görüp o adrese, yani bu filmin ismi olan adrese bana şu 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 kitapları verin, yollayabilir misiniz diyerek başlayan hem seviyeli hem edebiyat dolu iletişim bir mektuplaşma başlıyor. Yani bu filmi izlediğimde şey hissetmiştim. Galiba bu Mary and Max'in atası gibi hissetmiştim. Hiç birbirini görmeden kitaplar üzerinden konuşan, Hem şirketçe konuşan hem şahsi konuşan arkadaş topluluğu diyeyim artık.
Tabii bu çok daha pozitif film ona göre.
Evet, evet kesinlikle. Bu baya bu çok iç ısıtan diyebiliriz yani o kon- o kadar şey bir film. Yani genel o- anlamda konusu bu şekilde gerçek bir hikaye zaten. Ee, karakterin ismi de ana karakterimizin ismi de Helen Hanff zaten. Direkt ismini de değiştirmeden filme aktarmış. İsterseniz şöyle bir filmi konuşalım bakalım.
Olur. Film şimdi şöyle başlıyoruz. Aslında karakterden bağımsız, yani hiçbir şey bilmeden karakterin uçak yolculuğu ve Londra'ya gidişini görüyoruz. Ee, bize işte ufak bir Londra mimarisi, böyle güzellikleri, heykelleri falan gösteriyor film başında. Sonrasında olay geçmişe dönüyor ve bahsettiğin hikaye örgüsü başlıyor. Şimdi ya şöyle genel bir överek gireceğim filmi. Ya bu tarz filmler yani belki biraz abartılı gelecek ama bana böyle çöldeki vaha gibi geliyor. Neden? E, Ya bu kadar koşturmaca ve dert arasında, ayrıca böyle karmaşık kompleks filmler ve görsel şölenler arasında bu tatlı sakin film ya bana çok iyi geldi. Böyle meditasyon gibi hissettirdi. Sanki böyle ana ve filme odaklanabildim. Ve filmin içinde olmak istedim yani. Hani böyle bazı filmler vardır ya, ya ne kadar güzel ortam. Hani o anı bir yaşamak isterdim, bir deneyimlemek isterdim gibisinden. Yani gerçek hayat, yani çünkü gerçek bir hikaye zaten, kitabı da var. Ee, karakterlerin hepsi gerçek. Ama ilgi çekici de bir hikaye. Çünkü biz bunu bazı filmlerde yapıyoruz. Yani gerçek hayatı yapacağım diye bazen çok sıkıcı filmler yapılabiliyor. Ama bu hayatın içerisindeki eğlenceli bir hikayeyi, daha doğrusu böyle ilgi çekici, merak uyandırıcı bir hikayeyi bize yansıttığı için benim çok hoşuma gitti. O yüzden bu kafada e, kafa dinginliğini ve sakinliği çok ara, arıyoruz günlük hayatta ya da diğer koşturmacalarda. Biraz belki de e, benim kendi hayatımdan dolayı da olabilir. Bu film beni bir sakinleştirdi ve e, güzel hissettirdi.
An-
Söylediklerine katılıyorum ben de. Gerçekten arada böyle filmlere ihtiyacımız var. O kafa yorucu, aksiyon veya böyle iç içe geçmiş hikayelerdense samimi bir durum olması güzel. Bir de söylediğiniz gibi e, Mary Max'ten sonrasında bu bağlamda mektupla alakalı ve pozitif bir film bünyemize iyi geldi diye düşünüyorum ben de.
Yani tam anlamıyla ben de bu düşüncedeyim. Hani bunca şeyin arasında hani filmlerden ziyade dı- kendi hayatımızda da böyle zorluk olur, e, işte iş güç, kafa yorulur falan. İnanılmaz kafa dinlendirici bir film yani. <laughs> Hem e, oyuncuların da bu noktada performansı bence öncelenmiş mi diyeyim? Ya bu noktada oyunculardan böyle performans beklenmiş gibi bir his var. Yani gülün, gülücük saçın <laughs> falan diye. Ve müzikler de oldukça müzikler ve manzaralar da oldukça sakinleştirici tonlarda seçilmiş hep. Zaten e, Kitap odaklı bir e, iletişim olduğu için sanki o kitabın o sakinleştirici yapısını, o kitabın verdiği ağır başlılığı bütün filme yaymak istemişler gibi bir his uyandırdı bende de.
Oyunculukları bence ekstra katan unsur biraz karakterlerin yapısıydı. Şimdi şöyle bir tarafta Anthony Hopkins'in oynadığı İngiliz beyefendiliği var orada. Hani İngiliz ciddiyeti diyelim. Diğer tarafta Amerikan rahatlığı ve komedisi var. Bence bu ikisi birbirini çok güzel dengelemiş. Yani ki kadının gerçekten üslubu hani böyle bazıları vardır ya, onda bir şeytan tüyü vardır. Tatlı tatlı sert yapar ama böyle seni incitmez aynı şekilde de. Yani kadının üslubu gerçekten öyleydi. Ve e, Anthony Hopkins'in karakterinin de bunu algılayıp hani bunu bir hakaret ya da başka şey olarak algılamayıp bununla ayak uydurması çok güzel olmuş. Hatta filmin sonuna doğru Anthony Hopkins'in eşinin kadına yazdığı mek- mektupta hani siz işte çok eğlencelisiniz, eşimin de çok iyi bir espri anlayışı vardır. O yüzden sizi kıskanıyordum gibisine söylemesi o iki karakter arasındaki uyumun ne kadar e, hoş ve tatlı olduğunu gösteriyor bence.
Zaten bu noktada hani mektuplaşma sanırım bu hani iki hayal gücünü tetiklediği için bu nok- kitap noktasında da buluştukları için anlaşmaları galiba çok zor olmadı ve filmin sonlarına doğru artık kadın Londra'ya gitmeye çalışırken adam da onun gelmesini dört gözle bekliyordu. Ee, her ne kadar adam evli olsa da anlatılmamış bir şey vardı kadına karşı, bir arkadaşlığın ötesinde bir beklentisi var gibiydi.
Ama şöyle, bence arkadaşlığın ötesinde değil. Bence o kıvamı inanılmaz iyi tutturmuş. Hani böyle filmin içerisinde duygusal romantik bir şey hissetmiyorsun bence. Hani bazı arkadaşlar vardır ya, gerçekten hani böyle birbirini tamamlayan resmen. Yani iki parçanın birbirine kusursuz oturması gibi. O iki karakter arasında öyle bir uyum vardı ama ben bunu böyle romantizm ya da işte iki cins arasındaki etkileşim olarak algılamadım. Gerçekten iki arkadaş arasında birbirini hani uzun yıllardır tanıyan ve birbirini çok özlemiş iki arkadaş gibi hissettirdi film bana. Ya sevdiğim noktalardan biri o. Çünkü adamın bir evlilik hayatı var zaten, eşi falan, hani çevresi herkes biliyor zaten olayı. Eğer öbür türlü bir şey hissettirse bence film çok rahatsız edici. En azından benim kendi inanç ve şeylerime göre rahatsız edici ve biraz izlemesi zor olabilirdi ama öyle bir kıvamında tutmuş ki. Çünkü sadece onunla değil diğerleriyle de kurduğu bağ e, biraz yumuşatmış bence ortamı.
Bir de tabii Anthony Hopkins'in buradaki hani mükemmel oyunculuğunun başlangıcını da unutmamak lazım filme güzellik katan.
Tabii bir de şöyle, bence mektup dedin ya gözlüklü arkadaşımız. Bence mektuplar iki taraf için de arkadaşlık ve merak içeriyordu. Çünkü Kendi hayatlarından böyle bir nebze de olsa kaçış ve farklı bir hayat, farklı bir dünya duymak onları heyecanlandırıyordu. Ve her birinin kendi başına böyle iletişim kurmak istemesi de çok hoş ve filme derinlik katmış. Konuyu böyle iki kişi arasında tutmayıp diğerlerini de katması izleyici olarak resmen sizi de içine çekiyor. Böyle toplumsal hissettiriyordu film. Yani iki kişi arasında izlemiyoruz da hani oradaki Amerika'daki bir grup sanki, yani tek başına tabii ki o insan ama İngiltere'deki o bir kişiyle değil grupla e, oluyormuş gibi olduğu için e, daha böyle toplumsal hissettirdi beni. Bunu filmde bence özellikle dini ayinleri ve kutlama alanlarını koyarak filmin biraz da bence görsel anlamda da kişisellikten çıkıp daha böyle kapsayıcı yapmış. Ve bunu duygu bağını koparmadan yapıyor. O da güzeldi. Bir de aynı şekilde hani kitaplar dedik yani şimdi kitapların da en çok hani insanları etkilediği şey hayal gücüdür neticede. Yani yazı dilinin sağladığı katkı olarak hayal gücü mektuplarda da iki, iki tarafın e, karşılıklı iki partinin birbirine duyduğu duyguları diyelim, birbirine hissettiği duyguları güzel bir boyuta getirmiş.
Burada en güzel olan unsurlardan bir tanesi dediğin gibi kültürlerin karşılıklı olarak birbirine aktarılması gibi. Yani bir taraf Amerika'yı temsil edip ederken bir taraf İngiltere'yi böyle güzel anlatması. E, Bir de zihnimizde bizim aslında böyle bir durum var. Hani İngiltere'nin farklı atmosferiyle Amerika'nın farklı atmosferini yani eski zamanlardan daha net bir şekilde film bize güzel olarak göstermiş diye düşünüyorum ben de senin gibi.
Bir de şey konusu vardı. Ee, film tam İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında, yani bin dokuz yüz elliden başlayarak geçiyor.
Aynen, ben de ondan bahsedecektim. Anlat abi sen.
Burada İngiltere'nin aslında savaştan ne kadar büyük bir yarayla çıktığını üstü, yani böyle üstün körü mü diyeyim, yani ufak ufak böyle işleyerek işleyerek alttan alta vermiş. Bizim e, Amerika'daki karakterimiz o Marks and Co şirketine sürekli böyle paketler yolluyordu işte ve Jambon'du galiba, et çıkıyordu ve et krizi vardı İngiltere'de. Hani üç parça koyuyordu ve herkes o kadar mutlu oluyordu ki herkese dokunuyordu. Aslında bahsettiğin toplumsal hissetme buralarda gerçekten, yani hiç görmediği insanlara gıda paketi oluyordu ve çok içten, çok saygın bir davranış yani.
Abi aynen öyle. Dediğin gibi ben de bu konuda not almıştım. İngiltere'nin o İkinci Dünya Savaşı'nın aslında ne kadar hasarlı çıktı. Çünkü belli bir sınır getirmişler alabileceği şeylere. Herhalde haftada yüz gram gibi bir şey de ette de yumurtada da ayda birdi. Hani ayda bir tane yumurta gibi bir olay vardı. Tam notunu almadım. Bahsettiğin gibi yani aslında en ufak şeylere bile erişimlerinin ne kadar zor olduğu. Hani maddi durumun Amerika'da mesela hani kadın için çok ufak paraların orada nasıl bir ekonomiyi döndürebildiğini, iki ülke arasındaki ekonomik gelişmişliği çok güzel göstermiş.
Ee, özellikle bir de birkaç orada şey siyasi olayları da girdi. Siyasi duyurular vardı, bir de oy verme sahneleri, işte e, işçi sınıfının olaya dahil oluşu gibi biraz toplumsal yapıyı da İngiltere'nin o sıradaki toplumsal yapısını da güzel göstermiş. Yani hem ekonomik hem toplumsal yapıyı o bahsettiğim gibi dini ögeleri de katarak film resmen bahsettiğim toplumsallığı çok güzel yansıttı. Benim içerimde oluşturdu diyeyim yani duygu olarak.
Bu dönem filmleri meselesini dinleyicilerimiz bilirler. Ben severim. Yine filmde de bu şekilde bir ele alınan durum var dediğin gibi. Ee, İngiltere'nin siyasi atmosferi de İkinci Dünya Savaşı sonrasında gerçekten karışık bir halde. İşçi Partisi'nin çıkışı, diğer durumlar falan filan. Ee, dönemi böyle siyasi anlamda da yansıtan bir durum o zaman benim hoşuma gidiyor. Eşim de siyaset bilimci, belki ondan kaynaklıdır bilmiyorum ama tarihi olayları, toplumsal olayların değişmez bir noktası olduğu için ben filmde bunlara ufak da olsa değinilmesi açısından gördüğümde çok hoşuma gidiyor. Onu da sana ek olarak belirteyim.
Bir de filmin sonunda e, karakterimiz bunu baştan itibaren ufak ufak yapmaya başlamıştı ama filmin sonunda böyle mektubu bırakıp iki karakterin ekrana konuşmaları vardı, kameraya konuşmaları. Ben orada şunu hissettim. İletişimin ve medyanın, hatta işte medium is the mes- message derler ya, işte medyanın yani ortamın asıl mesaj olması ile ilgili. E, Burada da işte ortamın nasıl değiştiğine, yani medium'un nasıl bir devir daim içerisinde olduğunu çok güzel metaforla belirtmiş bence. Buradaki dediğim gibi görsel anlamdaki şeyden çıkıp aslında yazıdan, hatta zaten şey, televizyonda da bir taç sahnesi, işte kraliçenin başa geçme sahnesini izlemiştik. Orada da dediğim gibi yani iletişimin yavaş yavaş nasıl değişti, hatta filmin sonuna da bağlarsak bunu, kitapların biraz daha böyle alakasız konuma gelmesi. Çünkü artık iletişim çağı değişiyordu. Onu da bence böyle benim oradan çıkardığım mesaj öyle. Hani yönetmen tabii ki onu vermek istemiş midir bilemem ama benim yorumum biraz o şekilde oldu. Konuda sen ne demek istersin gözlüklü arkadaş?
Genel itibariyle bu arka tarafta dönemin olaylarını anlatması, aslında yalnızca iki taraf arasındaki iletişimi anlatmamış olması, bununla yetinmemesi çok tatlı bir ayrıntı olmuş bence. Hani filmi bir noktada belki sanki uzatmaya yönelik bazı hareketler olur ya, bazı noktalarda böyle hissettirmişse de genel anlamda bu arka taraftaki olayların dönüşü hani ufak böyle bir not düşüş gibi. Ufak bir böyle tarihi anlatı hissi çok tatlı bir ayrıntı olmuş.
Ben şunu da anlatayım, olayı toplayayım son mesaj olarak. Şimdi şöyle, hayat acımasız. Bizim planlarımız var ama onun da bir akışı var ve bunlar bazen örtüşmeyebiliyor. Hatta bazen de genellikle sıklıkla örtüşmüyor.
Bu yüzden neyi istiyorsan zorlayıp çabalaması, çabalamalısın ve hiçbir şeyi ertelememelisin. Çünkü vaktin ve imkanın bir daha olmayabilir. Ya filmin sonundaki gibi kendi hayatınızda da sona doğru içinizde bir burukluk olsun istemiyorsanız hiçbir şeyi ertelemeyiniz. Yani bunu genel olarak hem dinleyicilerimize hem kendime de bir hatırlatma olarak söylüyorum. Çünkü ben filmin sonunda çok üzüldüm. Yani o kadar güzel bir arkadaşlığın, o kadar güzel bir olayın yüz yüze buluşamaması, hani onları görememesi, orayı şey olmadan kitaplarıyla, o kokusuyla, o kadının onu duyamaması, e, beni biraz buruk hissettirdi filmin sonunda. O yüzden imkan, o dönemde de imkanı vardı bence. Zorlasan bazı şeylerden kısıp yapabilirdi gibi geliyor bana. Çünkü sonrasında da hatta zaten üç yüz dört yüz dolar gibi bir şeyden bahsediyordu. O biraz üzücü oldu bence. O yüzden bazı şeyleri göze alıp zorlayıp şansını zamanında yapmak çok önemli diye düşünüyorum. Filmin en sonunda verdiği mesaj buydu deyip kendi görüşlerimi toplayayım.
Evet, bence genel olarak da toplayabiliriz. Çok tatlı bir mesajla da ben bitirmiş oluruz. E, Puanlamaya geçiyorum ben. Evet arkadaşlar, seksen yedi yapımı Anthony Hopkins'li <laughs> bu film e, on bir bin kişi tarafından puanlanmış ve yedi nokta dört almış. Meta skoru ise yok.
Zaten ben filmin girişte de övdüm. Çok daha detaylı da konuştuğumu düşünüyorum. Kısaca toplayacak olursam filmdeki iki karakter birbirine çok uyumlu, çok harika bir dinamik oluşturmuş. Filmin hikayesi gerçek hayat ve çok da ilgi çekici, hoş bir hikaye. İnsanın bahsettiğin gibi duygu durumunu yükselten bir hikaye. Ayrıca içinde işte burada literatür vardı, yani yazı sanatı vardı. Onun da işin içine dahil olup hatta kadının işte kitaplardaki ufak notlardan bahsetmesi, böyle birileriyle sanat aracılığıyla bağ kurması, aynı bizim şu an yaptığımız gibi. Yani bir film izliyoruz ve kendi fikirlerimize bahsediyoruz. Bu da bizim kitapların üzerine not bırakmamızdan farklı değil aslında şu an burada yaptığımız. O yüzden bu tarz güzel göndermelerle toplumsal ufak tefek göndermeleri veya gösterdiği bunları da insanın gözüne sokaraktan değil de çok böyle alt metin olarak yapması benim çok hoşuma gitti. Ee, uzun zamandır izlediğim en sade ve hoş zarif filmlerden biriydi. Herkese de izlemesini öneriyorum. dokuz puan veriyorum.
Ben de bu ruhu okşayan, güzel, tatlı, naif filmimizi beğendiğimi belirtmiştim zaten seninle beraber Bey. Güzel film, yani hakikaten insan ruhuna dokunan bir yapıya sahip. Dönemsel olarak ya da iyi yansıttığını düşünüyorum. Bu mektuplaşma meselesinin ben de Gözlüklü Bey'de özel bir yeri olmasından kaynaklı da filmin bize güzel bir etkisi olduğunu da düşünüyorum buna ek olarak. Ben de filme sekiz buçuk puan veriyorum.
Ee, Ben aslında konu itibariyle ya da görsel anlamda müthiş e, etkilenmedim. Böyle ya o çok harika müthiş falan gibi böyle bir hisse kapılmadım.
Ama zaten filmin güzel şeyi de bu, böyle sizi çok sakinleştiriyor. Başınızı sırtınızı okşuyor. Hem müzikleriyle hem görselleriyle. Ben hani çok etkileyici bulmadığım için yedi puan verecektim ama bu sakinlik, bu dinginlik o kadar tatlı ve güzel geldi ki bir puan daha yükseltip sekiz puan vermek istiyorum.
O zaman ortalamamız sekiz buçuk oldu. Sanki ben şey gibi hissediyorum. Böyle bizim filmde konuşmalarımız e, hepimizi etkiliyor gibi verdiğimiz puanlarda. Özellikle sen sonlara doğru kaldığın için belki sen daha çok şey oluyor da. Ne diyorsun gözlüklü?
Yani bence öyle. Çünkü filmin üzerinden bir kez daha geçip hiç görmediğimiz yerleri görüp hiç bakmadığımız açılardan bakabiliyoruz. Bence kesinlikle etkili <laughs> yani.
Evet, değil mi? Yani bazı şeyler üzerine konuştukça güzelleşiyor ya. Çünkü bir derinlik katıyor ve bahsettiğin gibi görmediğimiz açıları ortaya koyması. Hani bunu bazen biz yorumlarda da yani bazı arkadaşlarımız çok böyle filmle ilgili güzel detaylar veriyor. Benim çok hoşuma gidiyor o tarz şeyler. Burada da hani böyle kendi içimizde de etkisinin gözükmesi güzel.
Genelde de sen veriyorsun herhalde. Bunu yani söylüyor bilmiyorum ama Keklik Bey.
Evet.
Ö- övün kardeşim beni.
Ya, e, ben ama Kek, Gözlüklü Bey'in dediğine katılıyorum.
Övün.
<laughs> Keklik Bey olmasa ne yaparız be falan diyor. <laughs> Ama film hakkında demiş olduğuna katılıyorum Gözlüklü Bey'in.
<laughs>
Herkesin bakış açısı böyle ufkumuzu genişletiyor. Görmediğimiz bir noktaya temas ediyoruz. O da mesela genel algımızı değiştiriyor. Ben kesinlikle dediğine katılıyorum bu bağlamda Keklik Bey. Çok güzel oluyor. Yani hem birbirimizi açıyoruz hem dinleyicilerimize böyle yeni pencereler açmaya çalışıyoruz. Zaten sanatın güzelliği de bu şekilde.
Kendi mesajımızı da verdiğimize göre herkese iyi günler, iyi haftalar, iyi yıllar. Her şeyi dileyelim. Kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın efendim.
Her şey gönlünüzce olsun. Görüşürüz.